Ayn Rand Araplar hakkında haklı mıydı acaba? Yok. Ayn Rand Avrupalıların Amerika'yı falan kolonize etmesini de meşru görüyor. Buralarda Ayn Rand siktirsin gitsin yani, çok emperyalist. Oralarda Ayn Randçı değiliz. Yani Ayn Rand Araplar için şey diyor, yüzyıllardır insanlık medeniyetine hiçbir şey katamadılar. Ve bırakın Yahudiler yaşasın orada. Yahudiler birçok şeye katkıda bulunuyor. İyi de yarram yani senin <laughs> bugün kullandığın, öğrendiğin her şeyin temelini Araplar attı yani. Ya da Müslümanlar attı. Sırf Araplar değil yani aslında tüm Endülüs'ten Türklere kadar tüm Müslüman coğrafyası. sekiz ve on üçüncü yüzyıllar arasında neler neler çıktı o toplumdan moruk. Tayyip Federal